Meme kanseri günümüzde kadınlarda en sık görülen kanser türü, hepimizin bildiği gibi tüm dünyada böyle. O yüzden bizlerin çok dikkatli olması gerekiyor. Kendi kontrollerimizi de sık sık yapmamız gerekiyor. Yaş da fark etmiyor. 18 yaşında da olabiliyor, 78 yaşında da. O nedenle meme kanseri teşhisi ne kadar erken konursa tedavi o kadar başarılı oluyor. Kanser tedavisinin cerrahi, kemoterapi, radyoterapi gibi aşamaları söz konusu. Ancak bizler özellikle cerrahi sonrasında koltuk altından bir tane bile lenf bezi alınsa, ki normalde ameliyat prosedüründe bir lenf bezi alınarak kontroller yapılır ve ondaki duruma göre ya daha fazla lenf bezi alınır ya da o seviyede kalır. Ama bir tane bile lenf bezi alınsa hastanın bazen ameliyat sonrası kolunda şişlik ortaya çıkabiliyor. Hele alınan lenf bezi sayısı daha fazlaysa daha erken ve daha yoğun bir şekilde karşımıza kolda şişlik ile gelen hasta olabiliyor. Bu hastalar için tabii biz buna lenfödem diyoruz. Çünkü beyaz kan dolaşımı diye de geçen lenf dolaşımı lenf bezinin çıkarılmasından sonra etkileniyor. Kısmi tıkanıklıklar olabiliyor. Buna cerrahi sebep olabileceği gibi ışın tedavisi de yine aynı şekilde lenf damar sistemini bozabiliyor ve uzun dönemde, yani 1 yıl 2 yıl sonra bile kolda şişlik görülebiliyor. Kolda şişliğin ortaya çıkması zaman alan bir durum ve kolda şişliğin ortaya nasıl çıktığını hastanın hemen fark etmemesi bir diğer önemli nokta. O yüzden de biz diyoruz ki hastalarımıza kolu dar olan bir bluzu haftada bir kez olsun giyip deneyin. Kolunuza oturmaya başlarsa hekime başvurun. Çünkü o zaman bu kolda şişlik başlamış demektir. Gözle görülür hale geldiği andan itibaren de zaten tedavi protokollerine geçmemiz gerekiyor. Koldaki lenfödemle mücadelede önce korunma önemli. Bu yüzden de ameliyat sonrasında ya da ışın tedavisi sonrasında kola bası giysisi kontrol amaçlı, koruma amaçlı giydirilebilir. Basit, önleyici bir takım egzersizler önerilebilir. Bunları evde de çok rahatlıkla günlük hayatı içerisinde hastanın yapması söz konusu. Bütün bunlara karşın şişlik devam ediyorsa o zaman Bir fizik tedavi hekimine görünerek lenfödem polikliniklerinde kendisine özgü tedavi programı çizilebilir. Değişik tedavi yöntemleri var lenfödemde. Tabii en önemlisi dediğim gibi kolda şişliğin ortaya çıkması ama kolun şişmeyle beraber ağırlaşması, cilt üzerinde bir takım cildi üzerinde değişikliklerin ortaya çıkması, kolda sertleşmelerin olması diğer bulgular. Tüm bunlar kişinin yaşam kalitesini de oldukça olumsuz yönde etkilemekte. Tedavi seçenekleri içerisinde pnömatik kompresyon dediğimiz özel içinde hava bulunan hücrelerden oluşmuş bir cihaz söz konusu. Bunu evlere de bazen vermek mümkün. Ancak tabii ki bası giysisi ve pnömatik kompresyon gibi tedavilerin yanı sıra komplet tedaviler var. Komplet boşaltıcı tedaviler, elle masaj programları ve bandajlama yöntemleriyle üzerine gidilmesi gereken ciddi vakalar da var. Elle masajın yanı sıra pnömatik kompresyon artı bandajlama uygulanan durumlarda da iyi sonuç almak mümkün. Yılda 2 kez 15 seans kadar tedavi ve bunun yanı sıra evde de basit egzersizler ve bası giysisinin sürekli kullanımıyla tedavi için çok ciddi yol aldık. Hastaların bunları düzenli kullanması ve kontrollere düzenli gitmesi esas. Dediğim gibi yıllar içerisinde şişlikler daha kalıcı hale gelebiliyor, daha tedavisi zor dönemlere girilebiliyor. Onun için de yine önerilebilecek başka seçeneklerimiz de oluyor. Yeter ki hastalar şişlik başladığı andan itibaren hekim kontrolünde kalsınlar ve tedavilerini düzenli uygulasınlar.